Unity'de gerçek dünya verileri kullanarak terrain oluşturmamız mümkün. Microsoft Flight Simulator bunu aşırı başarılı bir şekilde yapmış olsa da içerisinde deli gibi veri barındırdığından biz hedefi biraz daha küçük tutacağız. Öncelikle ekranda gördüğümüz siteyi ziyaret edip bir yükseklik haritası, yani height map elde etmemiz gerekiyor. İstediğiniz konumu belirledikten sonra istediğiniz ayarlamaları yaparak render tuşuna basmanız yeterli. Biraz vakit alacak ancak sonrasında istediğimiz bölgenin yükseklik haritası artık elimizde. Unity Terrain içerisinde normalde yükseklik haritasını RAW formatında aktarmamız gerekiyor. Ancak Terrain Tools adlı paket sayesinde bu engeli aşabiliriz. Terrain Tool adlı pencereyi açıp yaratacağımız terrain ayarlamalarını yapıp ardından height map dosyamızı import ediyoruz. Burada maksimum yükseklik değeri için sitede gösterilen max elevation değerini kullanmayı tercih ettim ben. Siz kafanıza göre takılabilirsiniz. Create butonuna tıkladığımızda artık terrain hazır. Bu işlem ardından var olan terrain araçlarını kullanarak düzeltmeler yapmamız mümkün. Veya çılgın fikirleriniz varsa, örneğin bir kanal açmak, hatta o da yetmezse ikinci bir kanal daha açmak. Adacıklarımız olsun böyle bir sürü. Ne güzel, değil mi? Sevmezsek de Ctrl Z ile kolayca geri alabiliriz nasılsa. Gerçek hayattaki hatalar bu kadar kolay geri alınmıyor tabii ki. Hatırlatmakta fayda var. Unutmadan hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Huzurlu ve mutlu nice bayramlara.